World Series by Renault, iki bin beşten bu yana gerçekleşen bir hayal. Dört uluslararası şampiyonayı ve daha fazlasını aynı piste taşıyan büyülü bir konsept. Motor sporlarının gelecek vadeden yeteneklerinin kendilerini gösterdiği bir yer. Sporun ve heyecanın sizi beklediği bir dünya. World Series by Renault, Avrupa'da hafta sonu yapılan dokuz yarış. Sezon Barcelona'da açılıyor ve Spa-Francorchamps, Monza, Monaco, Nürburgring, Hungaroring, Silverstone ve bu sene katılan Paul Ricard gibi efsanevi pistlerde devam ediyor. Formula Renault üç buçuk veya iki, Eurocup Megane Trophy ve Eurocup Clio. Seyircileri sürekli heyecana boğan birbirinden farklı karaktere sahip en üst seviyede dört şampiyona. Formula Renault üç buçuk, Formula bire çıkmadan önceki son adım. Vettel, Kubica veya Alguersuari'nin izinden gitmek. Aynı mekanikerlerin servis verdiği beş yüz beygir güce sahip bu makinelerle eşit şartlarda mücadele eden genç pilotlar. Farkı yaratan sadece pilotların yetenekleri. Formula Renault üç buçuk, Formula bir Monaco Grand Prix'sinin ve Dünya Binek Otomobil Şampiyonası'nda İtalyan ayağının açılış yarışı olarak koşulacak. Sezonun sonunda şampiyonlar Lotus Renault G P ile Formula bir çaylağı testinde yer alacak. Formula Renault iki dünyadaki en iyi sürüş okullarından biri. on altı on dokuz yaş aralığındaki genç pilotlar için en üst seviyedeki yarışların kapılarını aralıyor. Hamilton, Massa, Petro ve Raikkonen örneğinde olduğu gibi. Kazanan pilot bir sonraki sene Formula üç buçuk sezonunda yarışma şansı yakalıyor. Megane Trophy, G T Racing by Renault. Centilmen ve profesyonel sürücüler üç yüz altmış beygirlik bu prototiplerin direksiyonunda virajları bir bir alırken yüksek adrenalin salgılıyorlar. Kazanan sürücü Nissan G T R G T bir test gününe katılma hakkı kazanıyor. Renault-Nissan işbirliği sağ olsun. Bu sene start alacak olan kırktan fazla araçla Clio Cup'ta bu heyecandan eksik kalmıyor. Yarışan pilotlar için amaç Megane Trophy'de tam bir sezon geçirmek. Bu amaç tüm pilotların hırslarını ortaya koymaları için yeterli. Bunun ötesinde World Series by Renault bir seyirci başarısı. iki bin on sezonunda beş yüz binden fazla izleyici tribünlerdeki yerlerini alarak aileleriyle dostça ve fantastik padok atmosferinin heyecanını yaşadılar. Gelin siz de bu heyecana ortak olun. İster pistte, ister ekranınızın başında. on altı ülkede yirmi beş kanal bu heyecanı aktararak her yıl seksen beş milyon izleyiciye ulaştırıyor. Otomobil balesi, akrobasi, Renault tarihi, Formula bir sergileri. Hız, yetenek, tutku. iki bin on birde yedinci senesindeki World Series by Renault sizi şaşırtmaya devam edecek.